Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bahçedeki defne ağacımın e, biraz alt yapraklarını e, hem budayacağım. Budadığım yapraklar ziyan olmasın diye onları kurutacağım. Kuruttuktan sonra işte kışın balıktı, belki balık salamı yaparım. E, salamını da kullanırım. Balık pişirirken, et pişirirken e, kullanmayı düşünüyorum. Bir de biliyorsunuz e, kurutup bunu e, şey gibi, tütsü gibi e, yaktığınız zaman e, çok güzel bir enerji veriyor. E, enerjisi ve güzel bir hoş kokusu oluyor. Enerjisi oluyor. Pozitif enerji veriyor. Böyle de bir özelliği var defnenin. Bir sürü yararları var. Saymakla bitmez. Ama ben bazı alanlarda kullanacağım. E, yine bir şey öğrendim. E, bu varisler için e, bir şey, biberiye ile beraber karıştırınca zeytinyağı ile beraber e, bir faydalı bir şey öğrendim. Onu yapmayı düşünüyorum kurutup. E, çeşitli şeyler de kullanacağım. Artık bilmiyoruz zaman ne gösterecek. Ben altını, yapraklarını hem budamış oluyorum. Hem de e, ziyan olmasın bunları kurutacağım. E, kurutup nane gibi toz haline de getirebilirim. O şekilde de e, şey yapabilirim. E, çeşitli alanlarda kullanacağım. E, defne çok faydalı bir şeydir biliyorsunuz. E, her şeye hemen hemen yarıyor. Bu da küçük bir defneydi. Ben buraya diktiğimde e, bayağı büyüdü. Küçücük yavruydu. Büyüdü. Bir tane de ön bahçede var. E, dediğim gibi yerini sevdi herhalde. Böyle dallarımız yeterlidir sanırım. Burada bir dal vardı. Gereksiz. Burada bunu şey yaptım. Bağladım. Biraz düzene girsin diye bağladık. Mis gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor. Yani şu anda bile e, kurutmadan da güzel kokuyor. E, burada da küçük bir nar ağacımız var. Bu da büyüyecek, bayağı büyüdü. E, bu da karalahana. Karalahana tohumu oldu. Kurumasını bekliyorum. Böyle de bir karalahana tohumumuz olacak. Yani e, dediğim gibi e, ille de çok büyük bahçen, tarlan olması gerekmiyor.
E, küçücük toprakları da değerlendirmek lazım. Ben öyle yapıyorum. Benim çok çok büyük toprağım yok yani. Böyle tarla kadar falan. Ama olan küçük yerleri değerlendiriyorum işte. Lahana ekiyorum. Bilmiyorum işte buraya e, şeyler ektim. E, reyhanlar ektim. E, yani düşünün bir ay sonra bu reyhanlar böyle hemen hemen bir metre kadar olacak.
İyisin değil mi? Bir yaramazlık. Yani uğraşıyor.
E, buraya re- reyhanlar ektim. Çıktılar bayağı. O, orada da var. Yani bir ay sonra bu reyhanlar bayağı ko- kocaman olacak. E, şuraya Mustafa bir çit yapacak. E, hayvanlar girmesin, buraya gezmesin diye. Gerçi kedi her yere çıkıyor ama yine şunları da burada şemsiye çiçeğim var. E, bu şekilde bu tohumlar da e, kurumaya başladı zaten. E, tohumlar iyice kuruduktan sonra, yani şu hali aldıktan sonra şöyle göstereyim. İçinde tohumlar oluşacak. Şu şey yapabilirim. E, içinde işte küçük küçük minik tohumlar var. Bunlar karalahana tohumu. E, tohumlarını alıp ekeceğiz. Bir dahaki sene için tohum elde edeceğiz. Bu şekilde. Dediğim gibi küçücük e, toprağı bile değerlendiriyorum. Değerlendirmek lazım. E, gerçekten çok büyük bir e, bahçelerimiz yok, topraklarımız yok. Öyle topraklar bulamıyoruz. E, İstanbul'un içinde, küçük şehrin içinde e, bu kadar yerleri, bu kadar toprakları değerlendiriyoruz. Sizin de değerlendirmenizi isterim gerçekten. Yani olmaz demeyin. Küçücük bir metrekarede bile bir sürü şey yetiştirebiliyorsunuz. Özellikle eğer yeriniz küçük sarmaşık şeyleri deneyin. Yani işte salatalık ekiyorum. E, kabak e, ektim. Onlar tırmandığı için e, fazla yer kaplamıyorlar. Bu şekilde e, arkadaşlar şöyle göstereyim size. Topladığım şeyleri, yaprakları. Bu yaprakları kurutup e, bir yıkayacağım. E, çünkü yemekte falan da kullanacağım bunları. Bunun için yıkayıp kurutacağım. Kuruttuktan sonra e, zaman ne gösterir? Çeşitli şeyler de kullanacağım.